Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Futbol Cup 2022 oynuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi quick match diyelim. Evet, kulüp hangi takım alsın? Lyon. Ben Real bunu alacağım. Evet, şunlara da arkadaşlar ben ya da şunu alayım. Bunlara daha güçlüsünü seçeyim. He, tamam. Çünkü ben sonuçta kazanıyorum oyunu hep. Evet, bunu 10.000. Evet. Evet arkadaşlar. Yaptım. Evet, başladık. Oyunun mantığı zaten çok basit. Hayır. Evet, şimdi topu almam lazım. Evet arkadaşlar, bakın şimdi mantığı çok basit. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir işim vardı. Şimdi hallettim. Tamamdır. Evet. Şimdi gidelim. Gol atmamız lazım. Evet arkadaşlar, şimdi geldi. Bomboş kale, şut. Yapma. Hadi vur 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 vur. Vuramadı ya. Of. Evet. Hadi. Arkadaşlar ben takımı değiştireceğim. Bu olmadı. Çıkalım bir maçtan. Tamam. Kulüp. Liverpool'u aldım. Bunlara Liverpool Lily gittikçe düşüyor. Oo, tamam. Bunlar şimdi çok güçlü oldu. Ama arkadaşlar çok kötü oynayacaklar. Ya oyun zaten aşırı kolay. Çünkü ben yaptım. Tamam. Bu maç bitince videoyu bitireceğim. Bir maç oynayacağım. Evet, verdin. Şimdi Terek Sprint tuşuna bakıyoruz. Şimdi böyle sıyrıldık. Şut ve gol. Evet arkadaşlar, gol. 1-0 öndeyiz. Bakın hemen öyle golü atıyorum. Slide sprint var. Arkadaşlar bu arada şu videoyu sonlandıracağım dedikten sonra bu aslında böyle ilk başladığında böyle çizgiyle çekiyor. Bir de tuş yapıyor. Tuş yapıyorsunuz ayarlardan. Bilmeyenler için göstereceğim.
Evet. Şimdi ve gol. Gol. Arkadaşlar kaleci tam yetişirken bir koydum o çizginin üzerinden. Liverpool 2-0. Zaten ben çok iyi oynuyorum bu futbolu. Arkadaşlar zaten oyun aşırı kolay. İlk oynayanlar için böyle zor gelir mi onu bilmiyorum ama başlangıcında bile aşırı kolay. Hiç zorlaşmıyor. Baksanıza. Gidiyorum. Bakın şimdi. Bir de böyle track sprint tuşuna böyle basarsak sıyrılabiliyoruz. Ve golü atabiliyorsunuz. Yani çok basit bir gol geldi. Çok basit oynuyorlar. Biraz da iyi oynasınlar. Evet. Yanlış yaptım. Evet. Aldık arkadaşlar. Geçiyoruz. Geçiyoruz. Haydi. Haydi. Şut ve gol. 4. Evet arkadaşlar 4-0. Evet arkadaşlar 4-0 oldu. Geçelim buraları. Ver bakalım bana pası. Tamam. Arkadaşlar sanki ben onun takım arkadaşıyım gibi o bana pas verdi. Şimdi buraya geçiyoruz. Buradan böyle sıyrılıyoruz. Ve gol. Arkadaşlar böyle böyle kazanabilirsiniz. Baksanıza 14. dakikada, aman pardon 13. dakikanın 29. saniyesinde 5-0'a getirdim yani. Evet, ver bana pası. Bunlar hiç taktik yapmıyor artık. Ne yaptıklarını öğrendiğiniz zaman hep kazanırsınız. Ben hiç yenilmem. Ben hiç yenilmedim arkadaşlar. Evet, 6-0. 6-0 oldu. Ya bazı bilmedikleri için böyle yapabilir ama böyle taktik yapmadan oynayabilir ama ben biliyorum bunun mantığını. Bakın. Baksanıza dışarı attı. Çok kötü oynuyorlar. Evet. Attık. Şunu almam lazım. Gol yesem bile kazanırım, olamaz. Oh. Direkten döndü. Kafa vurabilir. Bak bana verdi. Bana verdi. Arkadaşlar bakın. Şu tuşa basıyorum. Durun. Bir saniye. Gösteremedim. Oyun takıldı.
Oyun takıldı. Heh, arkadaşlar tamam. Şu slide sprint biz topu aldığımızda bakın trick sprint oluyor. Trick sprint'e basıyorum. Ah, yine korner. Ne oldu ya? Evet. Bana ver. Şimdi bakın arkadaşlar, nereye basıyorum? Bilmeyenler için gösteriyorum. Ayda. Arkadaşlar bakın şurada ben yazımlı olarak göstereyim. Arkadaşlar bakın şurada trick sprint var ya, bak. Bakın. Arkadaşlar. Şimdi bakın. Bir dakika, oyunu durdurmayayım. Evet arkadaşlar bakın tackle'ın üzerindeki slide sprint var. O biz topu aldığımızda trick sprint oluyor. Ona basıyorum ve hızlı koşuyor. Sonra gel istediği kadar sıyrıldı. Şut ve gol. 8-0. Daha ilk yarı bile bitmedi. Evet. Ha, şimdi göstereyim. Şu slide sprint, trick sprint oluyor. Bakın oldu. Evet, şimdi bunu geçmem lazım ama oyun takılı kaldı yine. Oyun niye takılı kaldı ya? Neyse, tamam. Evet, alacağım. Ah! Pas, şut. İşte bu. Tamam. Şu anda çok iyi. Evet arkadaşlar, şimdi buradan gidiyorum. Burayı böyle açtım. Şut ve gol. Evet. Evet. Evet arkadaşlar, oyun yine takılı kaldı. Ha, şimdi ben onu düzelttim. Hop ve gol. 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 Şuraya gelelim. Evet. Gel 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 gel. Şut ve gol. Evet arkadaşlar, 11 olduk. Şimdi 12-13 olacağız herhalde. Hadi koşalım. Koş şimdi. Evet. Koş. Şut, gol. 12-0. Olamaz.
Ah, tamam aldık. Bu taktikle maçı böyle skorlarla getirebiliriz. Gol. Gol attık arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Hadi, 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 hadi gol atacağız. Gol atacağız. 14 olsun bari. 15 olmaz. 15 olmaz için diğer yere. Kaleci üzüldü. Yani 14-0 öndeyiz. O kadar bizden bile güçlü bir takım bize yeniliyor. Yani biz daha güçsüzüz herhalde ondan. Tabii tabii. Ah, ah yapma. Orada vursaydım 15 olacaktık. Neyse. Devam. Reklam bitsin. Tamam. 14-0. Evet başla. Haydi. Olamaz. Şut çekti bize. Oha. Gol atabilirdi. Neyse atamaz. Atsa bile biz kazanırız ki. Çok öndeyiz. Evet arkadaşlar bakın şimdi tam gelirken böyle yaparız. Ana olmadı. Neyse at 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 at. Tamam. Evet. Almam gerek. Kötü vurdu. Kötü vurdu. Kötü vurdu. Kötü vuracak tabi. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Gole gidiyoruz. Bu kesin gol. 15 olacak. Baksana 15. Evet arkadaşlar 15-0 oldu. Biz 20-0 yaparız herhalde. Çünkü çok az kaldı. 5 gol daha atarsak 20. Hadi başla. <clears throat> Oyunu bu arada hep biz başlatıyoruz. Evet. Gel bakalım buraya. Şut ve gol. 16. Arkadaşlar bence gol olacak. Haydi gidiyoruz. Yine mi gol? Yine gol geliyor. Bu da gol. Bu da gol. Çok belli. Yani gol olacağı çok belli. Arkadaşlar bakayım hangi takımla yapıyorduk biz. Ha, burada yazmıyormuş. Ama çok kötü 0 yani. Şu anda 17-0 yeniliyor. Oha derim. 20 olursak bize helal olsun. Hadi bakalım. Görev amacımız 20'ye çıkmak. Hadi sıyrıl vur. 18.
Bu sefer şut çekmeyeceğim gol atsam da. Böyle sadece kaleye süreceğim. Olamaz. Ya çok kötü oynuyorlar ya. Arkadaşlar taça olduğunu biliyorlar yani. Çok kötü oynuyorlar. Of. Şuradan koşuyoruz. Şuradan koşuyoruz. Evet. Şimdi sıyrılacağım ama bir şut da çekmeyeceğim. Böyle de gol atılabiliyor. 20 gol gelirse bir şey geliyor. İnanılmaz. Evet arkadaşlar. Buradan da sıyrılalım. Gel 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 gel. Aynen böyle. Şut ve 20. İnanılmaz. 20-0. Biz kazanacağız. Olamaz. Yapma, kapat. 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 Lütfen kapat. İşte bu be. Bize pas verdi. Teşekkürler. Arkadaşlar çok öndeyiz. Biz kazanacağız zaten ki bu maçı. İstese gol atsalar da atmasalar da biz kazanacağız. Baksana. Lan dönmesi imkansız. Zaten kendileri çok kötü oynuyor. Arkadaşlar de siz çok kolayca böyle oynayabilirsiniz. Diğerleri böyle sprint yapmadan koşarlarsa uğraşırsınız. Olamaz. Hayır, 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 hayır. Direkt. Direkten döndü. Oha. Direkten döndü. Şut çekiyorum. Evet. Haydi. Artık bir gol atmamız gerek ya. Hayır. Şut. Bu kadar kötü oynayanı görmedim arkadaşlar. Bu kadar kötü oynayanı görmedim. Çok kötü oynuyorlar. Evet. Evet. Sıyrıl. Oradan sıyrıl. Şut. Gol. Arkadaşlar gol. Belli yani. Belli ama. Olmaz. Hayır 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 hayır. Ha, lütfen atama. Heh. Ha, kalecimiz de şaşırdı. Bunlar şaşırgan mı? Hih, beklemeyecektim, beklemeyecektim. Hadi şurada biraz yavaş. Şimdi buradan hızlan. Zaten kendisi yavaşlıyor. Yavaşlama zamanı gelince. Haydi. Vur. 23. 23. Kazanacağız. Evet. Verdi. Verdi. Yine gol. Yine gol. Şut ve gol. Evet. Yani zaten boş kaleye gol atmak çok mümkün bir şey.
Evet arkadaşlar. Yanlış yaptım, yanlış. Daha güzel oldu, daha güzel oldu, daha güzel oldu. Ve 25. 25. Hadi. Evet, haydi. Yapma, yapma, yapma. Çabuk gol atmam lazım. Maç bitecek. Evet. Liverpool. Hadi trick sprint yapıyoruz. Trick sprint ve gol. Evet arkadaşlar, gol. 26-0. Gol. Gol. 27 olacak. Hoppa. Gol. Gol attık arkadaşlar. 27-0. 28 olacak. Olabilir ama olacak. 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 28. 28. Arkadaşlar 28 tane gol attım. Yani bu da mucize. Tamam, 28-0 bitecek ya. 28-0 bitecek. Olamaz. Ha? Yapma ya. Evet. Neyse arkadaşlar. Videoyu sonlandıracağım bir şimdi. Bir şey daha gösterdikten sonra. Arkadaşlar bir de normalde siz aslında bu kariyer diyor. O maç açık olmuyor. O kariyerleri yapıyorsunuz. Ya hepsini değil. Onların hepsini bitiriyorsunuz. O biraz uzun. Ve ayrıca bakın. Kontrol diyor. Bu başladığınız sweep, yan çizgiyle böyle şut çekerek atacaksınız. Buttons yaparsanız benim tuşlarla aynısı olur. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar lütfen de yorum yazın. Bir sonraki videomda Minecraft deneme sürümü ama kuma basmam yasak videosu yapacağım. Neyse, görüşmek üzere.